Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Daha fazla bunun gibi video çalışan video beğenmeyi, kanalıma değilseniz de abone olmayı, o zaman videomuza geçelim. Yine her zaman gibi Brawler kitimi aldım. Bayağı uzun zaman olmuştu Survival Games oynamayalı da. Umarım kötü oynamam ve umarım siz de beğenirsiniz. Evet, bu haritayı hiç sevmedim var ya. Haritanın ismi neymiş? Wild West. Nefret ettiğim bir harita ama bakalım nasıl yapacağım. Ve evet, burada hız oluyor değil mi? Bunu da bayağı unutur gibi olmuşum. Şimdi o oh, vurabileceğimiz bir şey. Umarım arkamdan kimse gelmiyordur. Bir sesler duydum. Uuu, güzel kılıç. Brawler kitinin iyi yanı kılıçlarla şey yapabiliyorsun. Buna saldırsak mı ki? Hadi saldıralım. Hayır hayır, beni öldüremeyeceksin. Öldüremeyecek. Bence o kadar fena gitmiyoruz şu an. Canımız bayağı iyi yenilendi ve birisini oyunun ilk saniyelerinden öldürmeyi başardık. Ee, güzel. Eğer siz de beğeniyorsanız yani yorumlarda bırakabilirsiniz. Daha fazla Survival Games videolarının gelmesini istiyorsanız. Şu haritadan var ya, hiç sevmedim haritayı. Ondan haritayı hiç kullanmıyorum. Ee, şimdi evet, ayakkabımız da varmış, onu da giyelim. Ama bu evin içinde bir şey var mıdır acaba? Bu bayağı hiç bu bu map'te bu kadar iyi, hiç iyi başlangıç yapmadım yani. Bu bayağı bir şey oldu. Wild West haritasında. Bu arada şu e, Mineplex server'ında eskiden direkt Zart diye oyuna giriliyordu. Şimdi daha az oyuncu olduğu için mi acaba bilmiyorum da e, bir bekleme sırasına sokuyor böyle her herhangi bir oyuna falan tıkladığında. Onu çok anlamış değilim. Ama öyle. Bu arada bir ara gereksiz eşyalarımı bir yere bırakmayı düşünüyorum. Şunu da alayım. Bir patlama duydum sanki, birisi T N T iş yaptı. Dur ben envanterimde biraz şey yapayım. Şunu şöyle yapalım. Şunları da böyle atayım. O yemek iyi olur. Yemeği alalım. Balta çok kullanmıyorum. Ben kullananlar oluyor. Olmuyor demiyorum da ben kullanamıyorum. Kullanmayı da sevmiyorum yani. Ee, şöyle azıcık bir pork chop yiyebilirim sanki. Azıcık bir ortaya doğru mu gitsem? Ah. Oh, kırabiliyor sandım bir anda. Okey, geri geliyormuş klasik <clears throat> Mineplex. Şimdi e, videoyu çok kesmek istemiyorum. E, bütün her yerinde ne olacağını gö- görün diye. Orada şunu da alayım, adamlar hiçbir avantaj olmasın. Olta falan kullananlar var. Ben olta hiç kullanamayan birisiyim. Onu da söyleyeyim yani. Demir chestplate çıkmaz mı ya? O demir chestplate daha çok özel chestlerden falan çıkıyor. Böyle arada bir oyunun ne bileyim beş dakikada bir falan gelen supply chest mi? Yardım chest'i, öyle bir şey var ya. Herhalde ondan çıkıyordu o. Böyle elmas chestplate falan da çık çık çıkacağı olabiliyor yani onlarda da. Öyle. Ee, Survival ikili oynamayı düşünmüştüm bu arada, ancak tekli oynadım. Yani siz de ikili mi istiyorsunuz, tekli mi istiyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz bunu da. Şimdi bir killimiz var. Ee, Snowball alabiliriz. Snowball aslında biraz kullanıcı olur. Onu şöyle bir okları ben kullanabilen birisi değilim açıkçası. Ondan. Oo, bu iyi. Bu süper. Bu kullan-, kullanışlı olur yani. Şimdi o büyü masası. Dur bir saniye. Ohoho, bunu, bunu çok seveceğim. Büyü masasını çok seviyorum bunda. Herhalde yani diğer bayağı bir serverda falan hep ortada oluyor ya böyle midde büyü masası falan. Çok sinir bir şey bana kalırsa. Ee, bu arada sınıra biraz yaklaşmışız. Nereye doğru gitmemiz lazım şimdi? Haritadan mı baksam? Gerek yok sanki. Şurada bir sınırı görmüştüm sadece de. Orada da sınır var. O zaman şöyle gitmemiz lazım. İki yanda. Orada koordinatlar şu an nereye doğru gitsek iyi olur? Kaçta olmuş? Eksi seksen, eksi yirmi. Eksi seksen, eksi yirmi neresi oluyor? Eksi seksen, biraz uzaktayız ama ulaşabiliriz sanki. Şöyle gidelim. Oraya eğer herkesten önce ulaşabilirsek bayağı süper olacak yani. Ama ölürsem de biraz kötü olur. <laughs> Ee, birazcık da şöyle gitmem lazım. Sınırı umarım yaklaşmam bu arada ya. Sınır bayağı yakındaydık sanki. Bir tane yiyelim bu arada. Bakıyorum. Eksi yirmi. Burada bir yerde olmalı. Herhalde şu burada falan ortaya çıkacak. Biraz sak-, saklanalım burada bir yere. Birisini gördüm sanki. Emin değilim. Ender Dragon mu? The what? Excuse me, what the fuck? Ama <laughs> Ender Dragon. Ee, şimdi eksi seksen, eksi yirmi doğru koordinatlardayız değil mi biz? Yok değiliz. seksen eksi yirmi. Şöyle bir yerde. Bunun tepesinde herhalde. Dur oraya çıkalım o zaman. Bayağı uzaktaymışım. Aa hadi ama. Cidden nefret ediyorum. Bir Bandicam'la video çektiğim zaman da hep klavye bir kafayı yiyor. Onu da söyleyeyim. Gitmek istemediğim yerlere falan götürüyor benim böyle. İstemsizce anlamıyorum. Umarım savaş kısmında falan da böyle sapıtmaz klavye. Hmm, şimdi eksi yirmi. Birazcık şöyle gideceğiz. Şu binanın olduğu t- yerde falan herhalde. Chest. Şimdi eksi seksen eksi yirmi ise bir sesler duyuyorum. Yukarıda mı? Yok, o beni izleyen admin falan.
Oh, hayır, benden kaçamazsın. Ölümden kaçış yok. Ben ve benim takma adım ölüm. Oh no. Bütün eşyaları galiba yok etti ama olsun. Dur, önemli bir şey düşürdü mü? O muydu chest'i açan? Oysa var ya, bütün önemli eşyaların hepsi kaybolmuştur ama adamı iyi, iyi öldürdük yani. Okey, eksiğini mi? Oh, oh no, sen gel gelmiyorsun, bana yaklaşamayacaksın. Aslında yaklaşabiliyor ve beni gerçekten gebertti. Ama ikinci olduk. İyi bir oyundu bence. <laughs> İki killimiz falan oldu. Ee, G G yazalım. Ee, evet, bu da bu kadar. Neyse arkadaşlar, buraya kadar videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan video benim kanalıma abone olursanız o zaman görüşürüz.